Arkadaşlar, bugün otelin köpük partisine geldik. Az sonra böyle fokur fokur köpükler çıkacakmış. Ve biz ne yapacağız? Hemen içlerine atlayacağız. Evet sayın seyirciler. Hazır mısınız köpük şovumuza? Başlasın mı?
Evet.
Evet, evet başlasın. Kızlar hazırsanız hemen köpüğü açıyorum. Ah Polly atladım bile. Kızlar ne yapıyorsunuz? Sırayla atlamaya başladılar. Oo, çok köpük oldu. Şuraya bak, inanmıyorum. <laughs> Kocaman köpükler. Şimdi biraz köpüğümüzü durdurduk. Ay çok heyecanlandım. Ama ben bunu atlayamam ki. Kızlar ses verin, içeride ne yapıyorsunuz köpüklerde? Kızlar gelin gelin, çok iyi. Atlayın siz de. Ay o zaman atlıyorum valla. Ay <laughs> kızlar neredesiniz gerçekten? Uhu, buradayız, nerede olacağız? Çok eğlenceli. Kızlar gelsenize ya, neyi bekliyorsunuz? Tamam geliyorum valla. Ben de atlıyorum arkadaşım. Hadi benim peşimden sen de atla. 1, 2, 3. Oh! <laughs> Çok eğlenceli. Kızlar neredesiniz? Ya ben korkuyorum. Atlamayacağım.
O zaman merdivenden çık.
Atlayamayacağım. O zaman sana simit verelim mi? Belki o zaman korkmazsın. Simite geçireyim seni. Al bakalım, aç kolları da. Nasıl olsa artık batma şansın yok. Hadi bakalım, yolluyorum seni de simitinle. Ay çok heyecanlıyım ama. Tamam gidiyorum. Atlıyorum kızlar. Aa, kızlar, kızlar. Ay, çok heyecanlandım. <laughs> Ah, biraz nefes alayım ben, öyle bir daha atlayayım. Ama çok eğlenceli köpükler. Sayın seyirciler hazır mısınız? Şimdi daha çok köpük vereceğim. Hazırız hazırız, gönder. Geliyor kızlar. Evet. Uuu, köpükler kocaman oluyor.
Evet.
Ay çok eğlenceli, çok eğleniyorum. Uuu, şu köpüklere bakın. Aman Allah'ım. Köpükler şimdi havuzun etrafına taşmaya başlayacak. Kocaman oldu havuz. Oh, <laughs> bu nedir? Ya çok içinde sıkıldım. Çıkmam lazım. Kızlar köpüğün içinde kayboldunuz. Aa, aa. <laughs> Ay çok köpük oldum. Şu halime bakın. Evet tamam, durduralım bence. Köpüğün içinde kayboldunuz kızlar. Neredesiniz? Ay ya çıkamıyorum köpüklerin içinde. Aa, aa. Uf uf. <laughs> Şu halime bir bakın. Nasıl da köpük oldum. Ay ben de şuraya gideyim bari, arkadaşımın yanına çıkayım. Kızlar sizi bulabilecek miyiz acaba bu köpüklerde? Neredesiniz kızlar? Buradayım buradayım. Ha, tam elinin oradayım.
Ah, simitimi de düşürdüm biliyor musunuz? Ona rağmen o kadar eğlenceliydi ki. <laughs> Şu halime bakın. Köpük kız gibiyim. Kızlar siz de eğleniyor musunuz? Hem de çok. Ay bakalım diğer arkadaşlarımız nereye gitti? Köpüklerin prensesi geliyor. <laughs> Arkadaşlar ben artık ismimi Köpükler Prensesi koymak istiyorum. Çok eğlenceli bu. Bayıldım bayıldım. Tekrar atlamak istiyorum. Durun kızlar, bir diğer kızımızı da bulalım. 5 tane polimiz yok muydu?
Vardı.
O zaman onu da bulalım. Nerede bu poli? Saklanmıştım. Ta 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 tam işte buradayım. Görüyor musunuz? Göremiyor musunuz? İşte buradayım. Burada şaşkınlar. Ay kızlar. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Şu arkadaki merdivenden çıkalım. Bakın burada merdiven var. Sonra onun içine cumburlop atlayalım, olur mu? Olur olur. Hadi çıkayım ben. Çıkıyorum o zaman. Kızlar ama gelmemezlik yapmayın ha. Beni takip edin. Evet. Hop. Gelin kızlar gelin. Geliyorum Poli, bekle. Dın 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 dın. Ve kendimi özgürce köpüklere atıyorum. Foş. Evet kızlar, şimdi siz burada durun. Köpüğü tekrar açıyorum kızlar. Siz burada durun. Köpük zaten sizi gelip saracak. Açayım mı kızlar? Açıyorum. Hop. Evet, köpük şov bir daha başlıyor sayın seyirciler. Gelmek isteyen varsa buyursun gelsin. Köpükler geliyor. Kızlar sizin üzerinize köpük atayım mı? Hop. Hadi hadi şu polilerin üzerine de atalım da kaybolsunlar. Ya ne yapıyorsunuz ya? Gözümüz kapandı. Oo, çok eğlenceli. Kızlar neredesiniz? Kızlar ne oldu? Atlamanıza gerek kalmadı, gördünüz mü? Evet, köpüğümüzü birazcık kapatalım artık. Şimdi kızlar şu köpükleri bir çıp. Oo. Oo. Her yer çok feci köpük oldu kızlar. Şöyle artık havuzdan dışarı taşırtalım birazcık. Hadi kızlar. Hadi suyu köpükleştirin. Sallayın sallayın, köpükler etrafa dökülsün. İnanılmaz eğlenceli oldu. Kızlar top var. Topla da oynamak ister misiniz? Köpükten topumuz bile görünmüyor. Atayım mı suya? Hadi getir bakayım, ben şuradan atayım topu. Oo. Top neredesin? Topu bile bulamıyorum ya bu köpük yüzünden. Şöyle suyu biraz karıştırayım, köpükleri daha çok. Oh. Tamam. Evet. Kızlar, arkadaşlar çok eğlendik. Biz şimdi gidip duş almamız lazım. Her yerimiz köpük köpük oldu. Biz gidelim de siz de kanalımıza abone olun. Diğer eğlenceli videolarımızı izleyin. Aa, beni yüzdürmeyi unuttunuz. Benim neyim eksik? Ben de köpüklere gireceğim tabii ki. Seni gidi tatlı Yunus'um seni. Hadi gir bakalım, sen de eksik kalma. Durun birazcık da Yunus yüzsün de ondan sonra videoyu bitirelim. Hop.
Aa, <laughs> ben buradaydım. Yunus'u gördüm, şaşırdım ne yapıyor diye bu suda. Neredesin Yunus'cuğum? Yunus. Aa, ben de buradaydım. Beni unuttunuz mu ya? Beni çıkarmadan gidiyordunuz. Topu da bulduk. Yunus'umuz nerede? Yunus. Yunus kayboldu kızlar. Bulduk seni Yunusçuk. Nasıl, eğlendin mi? Oo, çok eğlenceliymiş. Hepiniz gelin bence bu köpüklere atlayın. Ve bu kanala da abone olmayı sakın unutmayın. Çok eğlenceli videolar var. Hoşçakalın.